Zengin fakir oynayacağız arkadaşlar. Yavuz zengin olacak. Robux harcayabilecek. Ben de fakir olacağım ama Robux harcayamayacağım. O zaman videomuza geçelim.
Arkadaşlar bir süre sonra ben Robux harcamaya başlayacağım. Şu an Robux harcamayacağım oyunun başı olduğu için.
Evet.
Böyle bayağı biraz Robux harcayacağım.
Evet, o da azıcık. O zaman arkadaşlar
Çünkü bundan sonraki videolarımızda biraz Robux harcayacağım. O yüzden bu videoda biraz harcayacağım. O yüzden daha iyi olsun diye bu videoda bütün Robux'umu bitirmeyeceğim.
Evet.
Başlayalım hadi.
Evet kanka, ben başladım. Şu an benim çalışmam lazım. Burada yarışıyoruz arkadaşlar.
Ben gidiyorum hadi.
Yani eğer az kaybedersem hemen o zaman direkten kaybederiz. O yüzden ben şu an hemen güçleniyorum. Skip skip skip. Geç aga, geç aga, geç aga, geç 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 geç. Geç geç geç, skip skip skip. Ben güçleniyorum bayağı.
Benim şu an 300'lerde bir gücüm var.
Benim daha fazla. Benim şu an 320. 330 diye gidiyor.
Arkadaşlar ben bugün 1K'da 15K güçlerden birini alacağım çünkü öbürleri bayağı para. Bayağı Robux istiyor.
Yok.
50K 99 Robux istiyor. 50 Robux. 500K 250 Robux istiyor.
Evet.
5 milyon 5 milyon 500 550 Robux istiyor. Ben ya 5K'dan alacağım ya da 1K'dan alacağım.
Tamam kanka.
Çünkü param onlara yetiyor.
Oğlum bunları söylemeye gerek yok. Zaten alacaksın ya. İstediğinden alabilirsin yani. Şu an ilk 100 milyon Robux bile alabilirsin. Ama senin tercihin.
Ben de git yapacağım. İlk rebirth'imi yaptım.
Ben de yaptım.
Sıfır çocuğum var.
Oğlum o değil bak. Mesela güç. 50 win kazanmam gerekiyor.
Kanka ben bir süre sonra pro başlayacağım. Yani Robux harcamaya başlayacağım. Sen istersen geliş. Çünkü bir süre sonra ben Robux harcayacağım.
Çocuk doğru diyor. Benim kasmam lazım şu an. Ama gücüm de yok ki. Dur. 1K, 1K, 1K. Tamam.
1K geldi. Falan diyor. Aman çevir bir tane.
Kanka ikinci bölüme geçmek için 50 Robux lazım.
Bunu. Neyse.
Ama neden 50 Robux lazım ki ikinci bölüme geçmek için onu anlamadım işte.
Abi çocuk beni tekte alır ya. Vallahi ben tekte alacak çocuk.
Dıgıdık dıgıdık, sağdan soldan dıgıdık dıgıdık, alttan üstten dıgıdık dıgıdık, çaprazlardan dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Ya oğlum moralimi bozma ya. Ama arkadaşlar bu video adaletli. Çünkü benim Robux'um yok. Lütfen bir destek verin.
Ama arkadaşlar benim bayağı Robux'um var.
Evet, Yavuz'un var. Hatta bugün aldı. Ama bir kere rüyamda ne görmüştüm biliyor musun? Brookhaven'a girmiştim. Brookhaven'de kadın bana 118 milyon 252 Robux veriyordu. O valla dünyanın en güzel Robux rüyası olabilir ya.
Şöyle ben yavaştan Robux harcamaya başlayayım mı?
Başla kanka başla.
Tamam, ben direkt 1K'lık gücü alıyorum.
Helal helal. Helal yavaş.
Aldım kanka.
Yavaş kanka.
2K mı oldu?
Yavaş kanka yavaş.
Şimdilik bunu alacağım kanka. Yavaştan böyle biraz şey alacağım kanka. Gittikçe ben şu peti de alabilirim. Şu 50'lik Robux peti de alabilirim.
Tamam. Ben çok kasıyorum aga.
Kanka ama çok harcamayacağım ya. Çünkü bayağı Robux'um kaldı.
Kanka bugün kaç Robux? Bugün kaç Robux harcarsın kanka?
Ben geçeceğim mi? Geçeyim.
Yavuz. Kanka bugün kaç Robux harcarsın?
Şimdi anlamadığım şey, ikinci bölüme niye Robux istiyor?
Ne?
İkinci bölüme geçmek için Robux istiyor.
Dur bakayım.
50 Robux istiyor.
Oğlum 3K win yapman lazım.
Kanka ben 50 Robux basıp da geçerim.
Oğlum sen
Ama o kadar da değil kanka. <laughs> Yani 50 Robux basıp geçmem.
Benim şu an gücüm 3000.
Benim 2000.
Oğlum sen Robux harcamadın değil mi?
Harcadım.
Nasıl, kaç Robux harcadın?
19.
Kanka yavaş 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 biraz daha yükselteceğim onu. Ama çok harcamayacağım kanka.
Bence de harcama.
Eğer çok harcarsak öbür videolarda olmaz.
Evet. Yani bu videoda yarış içinde de değiliz. Çünkü çok harcamıyor zaten. İdareli kullanmak güzeldir arkadaşlar. Yani çok yarışma içinde olsak mesela, hadi mesela ben de bir gün Robux alırım. Ama bu yaşta almam ya. Bu yaşta gerek yok oğlum. O kadar hack falan yapıyoruz. Onlar boşuna mı?
Arkadaşlar bu arada ben şu an istesem 50K'lık Robux alabiliyor muyum? Dur bakayım. Alırım da şu an istemiyorum. <laughs> Çünkü öbür videolara param Robux'um kalmaz o yüzden.
Çocuğu haklı. Ama oğlum bak. Mesela söz veriyorum lan. 12 yaşın altında 10 yaşıma geldiğimde falan Robux alacağım lan. Zaten 9 yaşına gideceğim.
Kanka ben bu sene iki kere Robux alacağım. Bir de bana bir kere daha alacağım da o da yaz tatilinde.
Ama bana mesela ben bugün karne hediyesi olarak nereye gitmişim? Sinemaya gitmişim bugün. Oradan gittim KFC'ye gittim.
Tamam kanka öyle uzatma. Ben buna geçiyorum.
Oradan geri geldim. <laughs> Ama güzel bir gündü.
Vermiyor kanka.
Oğlum benim 10.000 varmış. Ben de hissetmiyorum. Dur ben gidiyorum.
Al, ben bunu alabiliyor muyum? Yok kanka ben bunu almam. <laughs> Bayağı para. 350 Robux istiyor şu VP için.
Geber.
Kanka nereye gittin sen?
Ben dövüşüyorum.
Gördüm seni. Kaç istiyor kanka?
Ne?
Ben yenebiliyormuşum kanka. Ben şunu yenebiliyor muyum bundan sonrakine?
Ha benim petim var. Sende var mı?
Evet vardı oğlum, 75K istiyor. Şöyle bir tane daha 1K'lık alayım mı?
Sen bilirsin. Alma oğlum bence. Ama sen bilirsin. Vallahi ben karışmam.
Yok kanka almayacağım yani. Çünkü alırsam bir dahaki videolara kalmaz. Ya da alsam mı?
Oğlum bence bir videoda max kullanabilecek. Sen kaç Robux'un var mesela? Ona göre değerlendireyim.
Kanka 300'lerde bir şey.
Kanka bir videoda sadece 30 Robux üst, 30 Robux üstü harcama. Öyle diyeyim.
Kanka şu an 19 oldu. Bir tane daha harcasam 30 oluyor tam.
O yüzden
Sen kanka alsam mı?
bence hemen kullan. 30 Robux üstü olmasın yani. Bence. Çünkü oğlum bak düşün.
Kanka.
Yani nasıl diyeyim? Mesela 5 videoda 30 Robux harcarsan o zaman daha fazla video olur. Hem de Robux'un azar azar azalır. Anladın? Yavuz. Lan ne oluyor?
Efendim.
Ha tamam. Bir an gitti sandım.
Dur 800 wins kaç? 19 Robux 800 wins. Almış onu. Kanka ben 800 wins alabiliyorum.
Al oğlum. Al.
4K wins kaç? Oğlum 4K wins 7000'lerde. 700'lerde ya.
He alma o zaman.
Kanka zaten para yetmiyor ki.
Harbi.
Kanka benim mekan bunlar.
Sana sana sana.
Kanka reklam var.
Ben de bit yapmayacağım bu videoda hiç.
Şimdi kaç Robux istiyor?
Benim 32 bin, 33 bin, 34 bin. Oğlum benim şey bayağı hızlı artıyor ha.
Kanka ben reset atıp bir daha gireceğim çünkü benim oyun dondu.
Tamam.
Reset attım ben.
Kanka ben şu an kasmıyorum. Seni bekliyorum.
Ha ben geldim.
Ha tamam.
Ben şu petlere bakacaktım kaç Robux diye.
Ben de bunlardan alacağım.
Kanka 50 Robux'u basıp alabilirim de 30 Robux'un üstünde harcamayayım işte.
Bakın bunlar kaç Robux'muş. Oha. 499. 299. Yok oğlum bunlar pahalı lan.
Cidden kanka.
Evet.
Oğlum ben şunu niye alamıyorum? 19 Robux ya. Neyse kanka marketten alırım ben. Oğlum markette bayağı pahalı şeyler var.
Lan benim oyun gitti.
Yuh kanka.
Lan benim oyun gitti.
Market bayağı pahalı.
Ha.
Dur, benim oyun gitti.
Kanka ben 800 wins aldım.
Hayırlı olsun kardeşim, benim 200 var. Artık kanka 1243 var.
Oğlum ben de oyundan da bir şey alamıyorum lan ben.
Bazen bende de oluyor ya.
Lütfen lütfen falan. Kanka ben çıkıp bir daha gireceğim.
Uy. Tamam.
Kanka çünkü oyundan da hiçbir şey yapamıyorum.
Hayırlı olsun. Uy oğlum çok hızlı gidiyor. Kaç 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 kardeşim. Bas kardeşim. Oğlum ne oluyor lan?
Kanka ben... Ha. Oh.
Ne oldu kanka?
Kanka yanlışlıkla o 800 ins var ya, ondan 5 tane aldım sandım.
Oha.
Kanka baktım anlamışım. Yanlışlıkla güç tarafına bakıyormuşum. Kanka ödüm koptu.
Ha tamam.
Çok korktum.
Oğlum benim bile koptu lan.
Kanka çok korktum. 300, Çağrı 323 Robux'um var şu an.
Kanka ben diğer adaya geçeceğim biraz sonra. Az kaldı.
Şu an Çağrı 304 Robux'um kaldı. Ben ya bu saatten sonra daha Robux harcamayacağım.
Bas oğlum bas bas bas. Ben vallahi kasıyorum.
Sen neredesin?
Ben şu an dövüşüyorum. Ben boss'la dövüşüyorum. Extreme boss. Extreme builderman. Kanka ben diğer bölgeye geçebiliyorum. Ama seni bekleyeceğim.
Ben şu an geçemiyorum. Benim 2K var. 2K benim var benim.
O zaman ben de sensiz geçelim. Lan geçemiyorum. Oğlum. Lan ben harcadım ya. Doğru. Ben harcadım. <coughs> Harcamıştım ne oluyor ha.
Fight the small barman.
Çağrı daha demin çok korktum oğlum. Yanlışlıkla ondan 5 tane aldım sandım.
Tamam kanka, oyunda mısın?
Kalktan gidiyorum Çağrı.
Hadi oğlum oyuna gir.
Oğlum ben oyundayım zaten.
He. Ben de oyunda değilsin sandım.
Oğlum daha demin çok korktum ya. 5 tane aldım sandım ondan. O korkum neydi ya?
Kanka ben şu an 3000 yaptım. Artık gidebilirim.
Bence benim de çok az kaldı. 700 kupa lazım.
Kanka benim şu an gücüm kaç sence?
Benimki kaç?
100 bin.
Hayır, 107 bin.
Benim 255 bin. Kanka. Kanka beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Kanka sana iyi şanslar. <laughs>
Kanka bu arada istesem şu an seni tek adımda geçerim.
Doğru doğru. Oğlum 300 Robux versen şimdi. Bak. Oğlum o değil. Dur lan bir şeye bakacağım. Oğlum.
Ne oldu sana?
Mesela sen 1,5 milyon kasla ne alabiliyorsun?
1,5 milyon ne?
Oğlum bak mesela sana bir şey bakayım mesela. 300 Robux'un olsa bakalım beni geçebilecek misin? Hadi bakalım. Tek atar mısın oğlum? Şimdi öğren de tek atar mısın?
Kaç Robux'um oldu?
Benim şu an 2 milyon oldu. Master. Kanka ben buna girebiliyorum. Bas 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 bas.
Kanka çok.
Kanka o değil, buradan bir tane pet çıkaracağım, sana vereceğim.
Ama önce benim birazcık şey kasmam lazım.
Çağrı. Çağrı şey yapalım.
Ne?
Çağrı şey yapalım mı bak? Biz bunun ikinci seviyesini bitirdiğimizde hatta bir dahaki bölüm 3'ü 3, 2, 3'ü bile bitirdiğimizi çekelim mi?
Ne?
Hani bu oyunun bir dahaki bölümünde ikinci seviye ve üçüncü seviyeyi bitirdiğimizi çekelim mi?
Tamam.
Yani bu bölümden bu kadar olsun.
Ama ben sana pet verecektim ya.
Kanka boş ver ya.
Tamam o zaman arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Bekle kanka, gitmeden bir şey göstereceğim ondan.
Ne göstereceğim?
Bay bay arkadaşlar.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ümit Zamanın.